Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar şimdi bugün size Koç ve Boğa burcu hakkında, yani diyelim bir çift var ve bu çift Koç ve Boğa, tamam mı? Bakın şimdi arkadaşlar. Koç ve Boğa çifti. Şimdi diyelim Koç erkek, Boğa kadın. Şimdi Koç erkek Boğa'ya, ya Boğa illa hata yapar, hata her insan yapar. Şimdi Boğa diyelim hata yaptı. Koç düşünmeden ani bir çıkış yapar, sinirlenirse boğanın kalbini kırabilir ve bu boğanın kalbinde yani hemen onarılacak bir yara olmayabilir. Çünkü koç burçları aniden böyle sinirlendikleri için karşı tarafın kalbini süresiz ban gibi, perma ban gibi banlayabilir. Yani şey, yani nasıl anlatayım size? Yani kalıcı hasar bırakabilir. O yüzden Koç burcu boğaya karşı yani nasıl desem acayip dikkatli olması lazım. Aksi takdirde ayrılma olabilir. Niye? Neden? Eğer Koç burcu sinirlenirse, ama tabii ki de boğa da koçun kalbini kırabilir. Nasıl olur o iş? Atıyorum mesela koç, örnek vereceğim. Diyor işte bir bilgisayar buldum 25 bin lira. Ama 5 bin lira da bilgisayar var. 1000 liraya da bilgisayar var. 500 liraya da bilgisayar var. 200 liraya da bilgisayar var. İşte koçun bu saçma para harcama isteği boğayı sinirlendirebilir. Peki boğa sinirlenirse ne olur? Boğa sinirlenirse koça kötü bir şey söyleyebilir. Koça kötü bir şey söylerse koç kırılabilir. Boğa da koçu bu şekilde kırabilir arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Lütfen videoyu beğenin, yorum yapın, abone olun. Abi sesim ağrıdı. <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Ses ağrır mı ya? Harbi ağrıyor abicim ya.